Selamlar YouTube. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bugün sizlerle başta da gördüğünüz gibi Opel Vectra C aracımızın bak unuttum lan ismini. İsmini unuttum ya. Yağ karterini sökeceğiz. Yağ seviye sensörünü sökeceğiz. Neden diye sorarsanız aşırı bir yağ kaçırması var. Bu kendi aracım zaten biliyorsunuz. Şöyle kaldırdım. Altında bir çalışmaya alan yarattım. Yağsını saldım. Yağsı bir tık az çıktı. Büyük ihtimalle şöyle tahmin ediyorum. Bizden önceki arkadaş buna motor katkı zavazingolarından attı. Artık ne sebepten attı bilmiyorum ama o da çünkü yağı salmadan önce kontrol ettim. Yağ tam gözüküyordu. Yani tam olduğunda 4,5-5 litre falan yağ almaları gerekiyor ama 2-2,5 litre falan çıktı. Yani bu da demek oluyor ki kartelde büyük ihtimalle bir tortu oluştu kaldı. Yani sertleşti. Yine yağ seviye çubuğundan çektiğimiz sağlam ama kartelin içinde gerekli yağ bulunmadığını tahmin ediyorum. Şimdi yağını saldık. Hatta kafaya kameraya takalım. Eldivenleri giyelim. Bütün teçhizatımız tamam. Ona göre sıvı contasını vesairesini aldım. Şimdi arabayı da kaldırdım. Çok aşırı bir kaldırma değil de yani idaretenlik çalışabiliyorum. Hatta gidip önce şu şeyi alayım. Şuradan ineyim. Matkabı alayım. Somun sökmeyi alayım yani. Onunla çalışacağız çünkü bayağı bir. Şurada şunu sökelim. Bu büyük ihtimalle biraz az olabilir ama çok olanı da var. Ben şunu da şuraya takalım. Bu ucunu da sök. Tamam, hatta buradan gidelim. Somun sökmemize cırs cırs sökelim. Şöyle bir sıkıntı var. Altında egzozu sökmeden gelme şansı var ama sökmeden de aynen sökmeden de gelmeyebilir. Gelmezse en sonunda egzozu sökeceğim çünkü bedava sökmeye çalışmayacağım. Aslında 3 tane civatası var ama kopma, sıyırma şansları var çünkü bu egzoz az çok bilen bilir. Şimdi yağı alalım. Gördüğünüz gibi yağ böyle çıktı. Şöyle koyalım. Yani az çıktı. Dediğim gibi çok çıkması lazımdı. Ama yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi şurası yağ seviye sensörü. Çıkarttım soketini. Şurada crank sensörü var. Ondan da birazcık kaçırmış. Ama o sıkıntı yok. Onu sıkacağız. O kolay. Şimdi buradan kartelin civatalarını sökerek tork anahtarıma kadar her şeyim var. İşe koyulacağız bakalım. O yüzden şimdi bize ne lazım? Bize ne lazım? Bize ne lazım? Bize ne lazım?
Şimdi bize bir tane aparat vardı. Onu ne yaptık biz? Büyükten küçüğe döndürüyordu. Ha, bu muydu lan o? Yo. Bu değil. Bu aparatı ne yaptım lan ben? Arabanın içinde mi kaldı acaba? Ha, diğer matkapta, pardon. Bir dakika, hemen bekleteceğim. Bunun bir küçüğü var. Hatta bu büyük gelirse onunla da sökebiliriz. Hatta aynen bunu da sökelim. Bu daha bir küçük ama daha güçsüz. Ama büyük ihtimal kartel <laughs> şeyinde işe yarar. <clears throat> Şimdi oradan bunu da sökeceğiz. Ucundan gelir misin kardeş? Elim yağlı. Yağı boşalttım ya. Hadi lan. Heh. Şurada değil, şu aparat. Şöyle yapayım. Bunu buraya koyayım. Şimdi buradan kaçtı, şu olabilir. Hemen hatta ve hatta bir de uzatmayı alalım şu içeriden. Arabanın içinde zavadınmalar. Uzatmayı da alalım çünkü lazım olacak. Bir de altına yatınca şey aramayalım. Ama küçükle yapayım ya. Şunun büyüklük farkına bak. Bir daha bunu sallamaya gerek yok. Sökmezse hemen bunu şey yaparız. Bir dakika. Evet. Altında da tahta var. Gel buraya lan. Şöyle de gitti. Zaten şey lazım olacakmış direkt. Bu değil. Bu değil. Bunun bir tık büyüğü. Lan. Şundan çıkmıyor ya. Çıldıracağım ya. Allah Allah. Şu olabilir. Yok, bundan küçük. Şu o zaman. Aynen. Aynen bu. Bu ama bu çıksa. Dur bakayım. Ben de kova aldım şimdi. Sökmedim de. Bu kovaya dolduracağım şeyleri. <clears throat> Evet. Kovamızı buraya alalım. Söktüğümüz şeyi oraya atacağız. Şimdi şunun altında var mı? Yok. Şu köşeden şu küçükleri yavaş yavaş sökelim. Heh. Gelir misin kardeş? Zaten takan kişi acayip bir sıvı conta sürmüş. Şöyle kenarlarda taşıyor bakın. Yani bu %90 içinde şeye de sıkıntı yapmıştır. Doldurmuştur. O yüzden hem yağ kaçağını çözmek hem de ona bakmak için bakıyoruz. Düştü bak buraya. Çıkal. Ben çekerken niye gelmiyorsun? Ben çekerken gel. Çakallık yapma. Şimdi orada bir tane cıvata bırakacağım arada. En son sökeceğiz onu.
Şimdi bir dakika. Mafsalla kurtarabileceğiz mi ona bir bakacağım. Nerede var? Dur lan, olmadı. Şimdi orada var. Orada da var aynen. Mafsalla kurtarılmaz gibi duruyor. Ama yine de bir mafsalımızı getirelim. Mafsalla deneyelim. Kurtarırsa bedava, yanında da bir plastik var. Onu da sökmek isteyecek. Cıvatalarını söktüm hatta. Sizlerle birlikte bakalım. Burada vardı bir tane. Burada vardı. Zaten buradaki üsttekilerin hepsini söktüm diye gözüküyor şu anda. Yok. Bir tanesini kaçırmışım bak şu köşede. Onun dışında ama yok. Bir dakika şimdi o köşedeki ne? Neredesin lan? Seni bir alalım. Şöyle takalım. Ondan sonracığıma seni alacağız. Ondan sonracığıma seni alacağız. Buradan kombinasyon yapıyoruz. Şurada nerede o? Evet. Yüzüme de yağ damladı. Evet. Yağı tutuyorum şurada. Tıpayı kapamadık. Başımıza bela. <laughs> Nereye düştün lan? Evet. Şimdi tamam. Şu an tutan eden bir şey yok. Şimdi buna ama sıvı contası tutuyor tabii ki de. O yüzden şöyle ince bir tornavida getiriyorum. Kanıttıracağız. Başka çaresi yok. Bıçak bıçak bir şeyler. Çekiyor mu lan? Çekiyor. Haydi şöyle kolayca bir sökebilsek. Şimdi şuradan bir bıçak darbesiyle olmayacak. Zaten acayip bir sıvı conta sürmüşler bakın. Bir dakika. Çıkartıyoruz. Önüne gel. Bak. Yani kenardan taşan bu. Taşmayan ne olur bilmem. Orası ne alaka? Bir şey mi sökmedim diyeceğim. Hepsi sökülü diyorum. Takıldı şey sökülü. Burada da cıvata yok başka. Evet. Biraz şu an sıvı conta tutuyor onu. Nasıl ayıttıracağız işte bakalım.
Burada da lokmalar varmış. Yalnız biri bu söktüğümüz torçlardan birine de lokma sıkmışlar. Oradaki civata farklı, buradaki civata farklı. Gerçekten günümüzün ustaları süper çalışmış. Yani helal olsun. Şimdi aşağı indirdim kaltere. Büyük ihtimalle şu sökülmeden takılmayacak ama bir şöyle bir sıkıntı vermeden sökmeye çalışacağım. Şurada şey var. Elimle bakıyorum şu anda. Ama %90 sökülmeyecek. Evet. Bunu sökelim. Ondan sonra işimize bakalım. Lokmamızı takabilirsek. Şu 13 lokma beni çıldırtıyor ya. <laughs> 13 de değil, 12. 12 alıp gelelim. Süper bir şekilde temizledim. Şimdi geldi iş. Yağ seviye sensörünü sökeceğim. Ondan sonra seni tanzikle yıkayacağım. Şöyle göstereyim. Güzelce temizliyorum hala. Şimdi o-ringi zaten şeyi kaybetmiş. Görüyorsunuz bu şeyliğini kaybetmiş. Ama ben mecburen bunu takacağım. Şu an bayramın ikinci günü bu arada, bayramımız da mübarek olsun. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öperim. Alsam patlatıyor. İyi bir hortumlardan alacağım. Şimdi oraya güzelce yaydım. Şimdi senin hakkından geleceğim dostum. Gel buraya bakın buraya. Sen bize sıkıntı çıkardın he. Peki. Gel bakalım, ben de sana bir sıkıntı çıkar.
Kavurma koyamadım.
Şimdi de sökülme gel. Şimdi de sökülme. Hadi. Al sana al. Al bakalım. O kadar köpükle sökülmez. Her şey tertemiz. Şöyle bunu da iyice kurusun. Monteleyip ondan sonra sıvı contasını takıp oraya devam edeceğiz bakalım. Haydi. Şimdi güzel bir şekilde sildim, temizledim. Bunu sıvı conta takıp taktım yerine güzelce. Torkladım, tork anahtarımı, bunları da sıktım. Şimdi bunun cıvatalarını yıkayıp şimdi arada misafirler falan geliyor.
Hallettik. Şöyle tertemiz görüyorsunuz. Soketlerini takacağım. Soketlerini temizleyip ondan sonra işlemimize devam. Buradaki sensörü de temizleyeceğiz. Yukarıda da oksijen sensörü var ama bu da o tarz bir görevi görüyor sanırım. Bunu da sökelim. Temizleyelim. Görüyorsunuz. Kurum bağlamış. Bu şekilde güzel bir çalışma yapmaz. Bakalım. Bakın güzelce temizleyeceğiz bunu. Bak bembeyaz olacak. Şurada telimiz vardı. Telle falan temizleyip yerine takacağım. Egzozumuzu takacağız. Soketlerimizi takacağız. Başka bir işlemimiz yok.